Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, okul müdürüm, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler ve Allah nasip ederse 2023 yılının büyük Türkiye'sinde büyük görevler almaya namzet, yarının büyükleri sevgili çocuklar, günaydın hepinize. Nasılsınız? Aferin, sesiniz gür çıktı. Demek ki sabah erken kalktık, akşam annemizin dediği saatte uyuduk ve okula dinç bir şekilde geldik. Hepinizi tebrik ediyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Tekrar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı tebrik ediyorum. Daha önce gittiğimiz okullarda açıklamıştık sürprizimizi ve şu anda devam ediyor. Biliyorsunuz belediye olarak biz çocuklarımızı çok seviyoruz ve 23 Nisan olması nedeniyle de atların küçükleri vardı biliyorsunuz. İsmi neydi onların? Evet, Midilli atını ücretsiz getirdim ve konser alanında bütün öğrenci kardeşlerimiz, yani sizler ücretsiz biniyorsunuz. Binen kaç kişi arkadaşlar? Epey var. İyi maşallah. Binmeyenleriniz varsa oradayken gidin binin arkadaşlar. Onu da özellikle ifade edeyim. Ben tekrar hepinize iyi hafta başları dilerken inşallah burada kermesinizde de beraber olacağız. Burada etkinliğe beraber katılacağız. Ve ailenize, babanıza, annenize selamlarımızı, muhabbetlerimizi iletirseniz de memnun olurum. Hepinize teşekkür ediyorum. Yaşamınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Sağ olun. Evet. Çok teşekkür ederim. Benim bir tanem. Allah'ım esirgesin. İnşallah. Allah emeklerinizi zayi etmesin inşallah. Nasılsınız?
Öğretmenimizi üzmüyoruz değil mi? Harikasınız, çok zekisiniz, çok akıllısınız siz. Öğretmenini üzmüyorsunuz, çok zekisiniz maşallah. Tebrik ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Günaydın arkadaşlar. Harikasınız. Bak böyle gür sesle güne gür bir şekilde başlayalım. Evet. Sessiz. Büyükler girdiğinde ayağa kalktınız. Valla alkışa şayan. Hepinizi tebrik ediyorum. Demek ki öğretmenimizin vermiş olduğu bütün görevleri eksiksiz yerine getiriyoruz demek. Hepinizi tebrik ediyorum.